Değerli kardeşlerim, ilk insan ve ilk peygamber olan Hz. Adem Aleyhisselam zamanından sevgili peygamberimize gelinceye kadar her asırda peygamberler gönderilmiştir. 100 senede bir gönderilen nebiler, 1000 senede bir gönderilen resuller olduğu gibi bunların aralarında gönderilen ve hepsinden daha üstün olan üllazım peygamberler de vardır. Allahu Teala ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan başlayarak son peygamber olan sevgili peygamberimize gelinceye kadar her asırda dünyanın her tarafındaki insanlar arasından en iyi, en üstün olarak seçtiği bir zata, bir peygambere, bir melekle, Cebrail Aleyhisselam'la haber göndererek kendi varlığını, isimlerini ve sıfatlarını bildirmiştir. Yüce Allah insanlara muhtaç oldukları her türlü nimeti de lütfetmiştir. Bu nimetler sayılamayacak kadar çoktur. Bu konuda iki ayet-i kerime vardır. Hatta ikisinde de şu lafızların geçtiğini görüyoruz. Estaizu billah ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. İbrahim suresinin 34. ayet-i kerimesinde o size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür buyruluyor. Nahl suresinin 18. ayet-i kerimesinde de mealen halbuki Allah'ın nimetlerini teker teker saymaya kalkışsanız onları sayamazsınız. Muhakkak ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir buyurulmuştur. İcmal suretiyle, hulaseten, muhtasaran, özet olarak bile Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini saymak mümkün değil. Sayılamayan, tadat edilemeyen, ma'dud ve mahdud olmayan şeye sonsuz derler. Cenab-ı Hakk'ın nimetleri sonsuzdur. Bu nimetlerin en büyüğü, peygamberler ve kitaplar göndererek, arkalarından da onların varisleri durumunda olan birçok alim ve veliyi halk ederek, sırat-ı müstakimi, doğru yolu, cennete götüren yolu, rızayı ilahisine götüren yolu göstermesidir. Hz. Adem ile eşi Hz. Havva, yeryüzünde bulunan ve ilahi vahiy ile terbiye edilmiş olan ilk ailedir. İnsan nesli, soyu onlardan çoğalmıştır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği gibi bu aile bir erkek ile bir kadından ibarettir. Bununla ilgili ayet-i kerimeyi biraz sonra okuyacağız inşallah.
Bugün yeryüzünde rastladığımız farklı renklere, kültürlere, milletlere ve gruplara rağmen insanlar temelde bir tek ailenin çocuklarıdırlar. İlmin kesin olarak ortaya koyduğu husus, farklı ırklara, renklere, kan gruplarına ve iskelet yapılarına rağmen bütün insanların bir ana babadan çoğaldıklarıdır. Nitekim Cenab-ı Hak Hucurat Suresinin 13. ayet-i kerimesinde mealen, ey insanlar! Biz sizleri bir erkek ile bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışmanız için milletlere ve kabilelere ayırdık buyurmuştur. Estağfirullah. Ya eyyühen nâsu inna halaknâkum min zekerin ve unsa ve cealnâkum şuuben ve kabâile lite'ârafû inne ekremakum indallâhi etkâkum diye devam ediyor. Peygamberler tarihi içerisinde son peygamber olan Hazreti Muhammed'in aleyhisselam 150 bin güzide sahabe, mübarek insan, hayırlı ümmet meydana getirmesi, onların da 30 veya 40 yahut da 50 sene gibi çok kısa zaman zarfında gayet mahdut imkanlarla Endülüs'ten, İspanya'dan, Çin'e kadar olan geniş coğrafi bölgeleri fethedip oralara ilim, irfan, ahlak, fazilet, adalet, hakkaniyet, medeniyet, insan hakları, nur ve hidayet götürmeleri dünyada bir eşi benzeri görülmemiş bir hadisedir. Bu dönemde yapılan fetihler ve elde edilen zaferler ciddiyetle incelenmesi gereken bir konudur. Burada Amerikalı yazar Studdart'ın bir sözünü hatırlayalım. Stoddart, İslam Alemi Bugünkü Hali adlı kitabında diyor ki, İslam'ın zuhuru neredeyse insanlık tarihinde kaydolunan en büyük hadisedir. İslam'ın ortaya çıkması dünyanın en büyük hadisesidir. İslam, daha evvel şahsiyet bakımından zayıf olan bir millet ve değer bakımından kıymetsiz bir ülkede zuhur etti. O çölleri işgale layık bile görmediler. Zamanın imparatorlukları, Sasani ve Bizans imparatorlukları. Daha 20-30 sene geçmeden uçsuz bucaksız geniş mülk ve saltanatları iki imparatorluğu, Sasani ve Bizans imparatorluklarını parçalayarak asırlar ve nesiller boyu devam ede gelen eski dinleri yıkarak, millet ve kavimlerin içindekilerini değiştirerek sağlam bünyeli bir alem, İslam alemi kurarak yeryüzünün yarısına yayıldı. İslam'ın ilerleme yükselme sırrını ne kadar araştırıp incelersek o kadar hayranlığımız artıyor. Amerikalı yazar Stoddart'ın açıklamaları bu minval üzere devam ediyor. Gerçekten çok önemli bir tespit yapmış. İslamiyet İlme, ahlaka ve aileye en büyük kıymeti verip cahilliği ve ahlaksızlığı reddeder. Herkese bilindiği üzere insanların diğer varlıklardan imtiyazlı ve üstün olmaları kuvvetle, vücut iriliğiyle, çok yemekle, yiğitlikle değil, iman, ilim, edep, ahlak ve takva iledir. Rutbetül ilim e'le ruteb. İlim rütbesi rütbelerin en yükseğidir hadis-i şerifi. İlim rütbesinin durumunu çok güzel ifade etmektedir. Yine sevgili Peygamberimizin amcazadesi ve mübarek damadı Hazreti Ali Efendimiz'e izafe edilen şereful insani bil ilmi vel edeb la bil mali ve neseb kelamı kibarı konuyu ne güzel özetlemektedir. İnsanın şerefi ilim ve edepledir, mal ve neseple değildir. İslam alimleri ve atalarımız asırlarca gecelerine gündüzlerine katarak çok kıymetli kitaplar yazmışlar ve bunları kütüphanelerde gözleri gibi koruyup bizlere kadar ulaştırmışlardır. Bizlere düşen bunları okuyup istifade etmek ve gereğini yapmaktır. İnsanın öldükten sonra iyilikle anılması için cami, mescit, mektep, medrese, hastane, aşhane, çeşme, yol, köprü gibi topluma faydalı bir eser veya faydalı bir ilim, faydalı bir kitap yazma, efendim yetişmiş talebe bırakma gibi yahut hayırlı evlat bırakması gerekir. Bu konuda bir hadis-i şerifte vardır. İzâ mâte ibnü âdemen katâ amelu illâ min selâs sadakatin cariye ev ilmin yuntefe'u bih ev veledin salihin yed'û leh. Ademoğlu vefat edince amel defteri kapanır. Artık sevap yazılmaz olur. Ancak şu üç şeyi işleyenler müstesna sadaka-i cariye. Umma hayrı dokunan, hayırlı eserle yapanlar. İkincisi kendinden istifade olunan ilim bırakanlar. Kitap yazmış veya talebe yetiştirmiş. Yahut da arkasından hayır dua edecek evlat bırakanlar. Her şey bitip unutulduğu halde bunlar unutulmaz ve ölen insanın hayırlı işinin devamını temin eder. Burada netice olarak ifade edelim ki aile ne kadar sağlam olursa toplum o derece güçlü temeller üzerine kurulmuş olur. Şu bir gerçektir ki bir milleti yıkmak isteyen iç ve dış düşmanlar da ilk tahribatlarına aileden başlamaktadırlar. Kitap, dergi, gazete, radyo ve televizyon yayınları, film ve tiyatro temsilleriyle ve her vesileyle aileyi yok etmeye, gayrimeşru münasebetleri hakim kılmaya çalışmaktadırlar. Gerek erkek gerek kadın ahlaki değerlere ne kadar sahip çıkarlarsa, aile müessesesine ne kadar önem verirlerse ve bunu yaşatmaya çalışırlarsa, fuhuştan, zinadan, bütün gayrimeşru ilişkilerden ne kadar uzak dururlarsa, o kadar sağlam bir aile yapısı kurulur ve cemiyet de o derece sağlam olur. Tabii ki millet de son derece sağlam olur.
Bu milletin teşkil ettiği devlette o derece uzun ömürlü olur. Tarihte bunun misallerini çok gördük. Karahanlar, Gazzeller, Timuroğulları, Babüroğulları, Babürler, Selçuklar ve Osmanlıları buna örnek gösterebiliriz. Allah-u Teala bu şerefli ecdadımıza gani gani rahmet eylesin.